Nüfus artışını etkileyen faktörler. Şimdi maddeler halinde yazacağız. Birinci faktörümüz sağlık hizmetlerinin gelişmesi. Şimdi düşünüyoruz, sağlık hizmetlerinin gelişmesi doğumu etkiler mi, ölümü etkiler mi? Etkiler. Sağlık hizmetleri gelişirse hastalıklar azalır, salgın hastalıklar biter, bebek ölümleri azalır, doğal olarak nüfus artış hızı da yükselir. Demek ki diyoruz sağlık hizmetlerinin gelişmesi doğuma olumlu, ölüme olumsuz etki yapar. Doğal olarak nüfus artış hızını yükseltir. Yine bir diğer madde şıklarda çok karşınıza çıkacak. Bebek ölümlerinin azalması. Genelde testlerde arkadaşlar şıklarda çok kullanılır. Bebek ölümlerinin azalması nüfus artışını olumlu etkiler. Yani nüfusu artıran bir faktördür. Veya şunlar var. Biraz önce Türkiye'nin 85'ten sonra nüfus artış hızının düşmesinde etkili olan faktörleri yazmıştık. Onları tekrar yazıyoruz. Diyoruz ki eğitim seviyesinin yükselmesi. Eğitim seviyesinin yükselmesi nüfus artış hızını düşürür. Aile planlaması nüfus artış hızını düşürür. Kadının iş hayatına girmesi nüfus artış hızını düşürür. Yani doğumu azaltan faktörlerdir bunlar. Doğumu azalttıkları için nüfus artış hızını düşürür. Veya kentleşme, sanayileşme yine doğumu azaltır. Doğumu azalttığı için nüfus artış hızını düşürür. Bir diğer faktörümüz örneğin ölümü etkileyenler. Savaş olabilir, savaşlar, salgın hastalıklar veya bunların yanında doğal afetler. Bunların meydana gelmesi ölümü artıracağından, savaşların olması, salgın hastalıkların yaşanması veya doğal afetlerin meydana gelmesi ölümü artıracağından nüfus artış hızını düşüren faktörlerdir. Bunlar dışında arkadaşlar, bunlar doğumu ve ölümü etkileyenler. Doğumu ve ölümü etkilediği için nüfus artış hızına etki edenlerdir. Bunlar dışına bakın, şunu özellikle tekrar ediyorum. Göçün dış göç olmasına dikkat edin. Örneğin der ki adam size, Balkanlardan 90 yılında, 89 yılında Balkan ülkelerinde yaşayan, özellikle Bulgaristan'da yaşayan Türklerin ana yurda dönmesi, göçü. Dışarıdan içeriye olduğu için nüfusu artırır, etkiler. Veya Kuzey Irak'taki savaş sonrası, Körfez Savaşı sonrası Irak'tan Türkiye'ye göçler. Bunlar dışarıdan geldiği için Türkiye nüfusunu etkiler. Almanya işçi göçleri. Dışarıya insanlar gittiği için Türkiye nüfusunu etkiler. Ama ülke sınırları içerisinde yapılan hiçbir göçü almayacaksınız.
Kırdan kente göç veya ülke sınırları içerisindeki göç nüfusu değiştirmez. Bunu lütfen not olarak kaydedelim. Buna dikkat edelim. Önemli bir nottur. İç göç, yani kırdan kente göç. Şıklarda genelde kırdan kente göç diye yazarlar. Kırdan kente göç nüfusu değiştirmez, artırmaz ya da azaltmaz, hiçbir şekilde etki etmez. Bu önemli notu lütfen kaydediyoruz. Şıklarda dikkat ediyoruz. İç göçü nüfus artışında etkili bir faktör olarak almıyoruz. Bir not daha arkadaşlar. Önemli bir notumuz daha var. Bunu lütfen yazıyoruz. Bakın dikkat edeceğiz çünkü sorularda böyle sorular çıkacak. Örneğin bir yer var. Doğum oranı az olduğu halde, yani o yerde doğum çok yok. Doğum pek olmuyor. Doğum oranı az olduğu halde nüfus artış hızı yüksek. Şimdi doğum azsa nüfus nasıl artar? Buna bakacağız. Herhangi bir yerin doğum oranı düşük olduğu halde nüfusunun artması için dışarıdan bir şey gelmesi lazım. Yani dışarıdan insanlar gelmesi lazım. Eğer size grafik verilirse grafiğe bakıyorsunuz. Doğum oranı düşük ama nüfusu çok artıyor. O zaman diyorsunuz ki doğum oranı az, nüfus artış hızı yüksek ise göç almıştır. Bakın tekrar söylüyorum. Doğum oranı az, nüfus artış hızı yüksekse göç almıştır diyoruz. Bunun tam tersi olursa doğum oranı fazla olduğu halde nüfus artış hızı düşük ise o zaman bunun tam tersini yazıyoruz. Göç vermiştir. Şimdi doğum oranı fazla ama nüfusu artmıyor. Ne demektir bu? Buradaki insanlar demek ki göç etmişlerdir diyoruz. Bunlardan da arkadaşlar genelde sorular grafik şeklinde gelir. A ili, B ili, C ili diye herhangi bir il verilir size. İlde der ki bakın doğum oranı düşük. Örneğin İstanbul. İstanbul'un nüfusu doğumla artmaz. Dışarıdan gelen göçlerle artar. İzmir'in nüfusunun artışının temel sebebi doğum değildir. Bursa'nın nüfusunun artışının temel sebebi doğum değildir. Buralarda temel sebep dışarıdan gelen göçlerdir. Büyük kentlerde doğum oranı düşüktür çünkü. Onların nüfus artışının nedenini göçlere bağlayacağız.